aslında yani. Ama bizim de yani geçmişte harbi sağlam anlar ya abi, var abi. Bile ya. geçen açtık, oturduk, bir buçuk saat izledik ya. Evet, biz evde toplanıyoruz ya, gece açıyoruz yani. Hmm. Bak benim şu trole baksana abi ya. Şu rezillik bile çok komik ya. Allah'ını seviyorsanız şunu bir izleyin. Abi bunu açtım geçen gün ben ya. çesteki Hangisi? film açtım mı ben? Hatırlamıyorum vallahi. Bakar mısın abi? Şu, şu anın tatlılığına bak. Polislere bir, bir konuşma yapayım mı? Dur bak sana da yayın veriyorum. E açma açma ben buradan izlerim abi. Ekran ha. kayar benim şimdi. Boş Bak şey benim yapmamam. merhaba polis diye pasladığım o efsane bu çok güzel bir yayındı bu. Eee chess rol pası. Eee... Bak bak <laughs> bak. Geçen sefer özür... o, yüzünüz utanacaksınız bak şimdi. Dür dilemeyip de elinizden kurt Herkesi Tüm bilimlerin dikkatine. Ses konuşuyor. Oy! Ama bak şimdi. <laughs> Heyecan yapıyoruz dediğiniz olmuyor. Ne o yoksa dilimizi mi yuttunuz? Söyle. Baştan söyleyeyim. Herkesi... Burada iyi kekelemedin mi? İzle. Sizleri korursa kimseye zarar gelmez. Beni iyi dinleyin olur mu? Uzatma ne Sade söyle. Sisteminize sızmak çok kolay oldu. Öncelikle egolarınıza bu kadar aşık olmanız bizi gerçekten derinden etkiliyor polisler. Hatırlarsanız hadi sizden... Dikkat dağıldı Elren'in. Devam. Sözümü kesmezsen sevinirim. Bizden bir özür isteğiyle yanıp tutuşan bu güzel çeskeri <laughs> bence mutlu etmenin zamanı geldi. Ne dersiniz? <laughs> bir insan bu kadar kötü cümle toparlamaz yapamaz. <laughs> bak dikkatim anında gidiyor. Şimdi konuştan gelen cevaba bak. Nasıl güldüğü belli bak. Geçen sefer özür Elimizden kurtardığımız çocuğa. 4 saniye, 5 saniye es vermesinin sebebi gülmesi orada. Çok utandım ya. Oluyor böyle şeyler. Zaten bitirince de konuşmayı benim tepkiye bak. Masum insanları kullanarak bizden özür bekliyorsunuz. Bir özrü çok görmezdin. Evet. Tiki atarak vatandaşları... Ya medya... Ya her zaman kim? Bay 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 şimdi. Gene <laughs> bir yerde tekledim neyse. Cümle <laughs> kuramadım Özür Or <gülüyor> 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 Oğlum niye ben geriliyorum böyle şeylerde ya? <laughs> bak bir de bu var bu çok ya. Neydi? Eight Born Chess Fatih. Bak bu da diğer feydim. Ha benim gözümden. Oh, suyun ortada. Bak bak bu <laughs> diğer failim. Yine çeste. Burada durmayı seviyorum. Arada bir geliyorum. Neden biliyor musun? Neden? Havayı bir koklasana. <gülüyor> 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 Mazot kokusu. <laughs> Kokusunu bak öğren bunu. Olur da seni burada öldürürsem ve denize atarsam emin ol kimse seni fark etmez bile. Evet. Ama benim neyse ki diye... Verdim seni. Siz bütün artistik hava yok oldu gitti bir anda. Kimse seni fark etmez bile. Evet. Ama benim neyse ki diye... Verdim size. Evet. Evet. Bak bir de... Bir de Fatih'in gözünden var. Tam git karşı Dör, Dur dur bu değil. Bak bu da aynı olayın Fatih'in gözünde olanı. Şey. <laughs> Mazot kokusu. Evet. Bilmiyordum öğrenmiş oldum. Öğren bunu. Olur da seni burada öldürürsem ve denize atarsam. Evet. Emin ol kimse seni <laughs> evet. evet. Ama benim neyse ki diye... Allah'a <laughs> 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 Allah <'a> emanet yapıyorum. <laughs> ben benim çaresizliğime bak solda. Ay şimdi dönecek kamerayı. <laughs> <laughs> Yüzü aşağıda şu. Dediklerini <an>, <laughs> paylaşmayacak. Durun. Bekleyin bekleyin. Rol bozuldu. Bak bak bak. <gülüyor> <gülüyor> Oğlum çok iyi ya. Orada anabacı sövüyorum bu arada. Gülüyorum bir yandan ama. Bir de yavaş aşırıyor koşmuyor da. <laughs> Silmişsiniz dediniz ya haberi. Bak hiç bozuntuya vermedi gördün mü? Evet. <laughs> Yılanın elinin içine ne kadar yakın olursan o kadar çok yumurta O kadar çok Bak bir de göt muhabbeti var burada. Ha sadece dinliyoruz. PD gerçekten aslında benler. Sırf adam hareketsiz bırakılsın diye kanlar. Çalışan bir insanı ne gir adam bıçakladı diye. Yani üstün körü Bak. kendini kahraman zannedip kahraman gibi göstermeye çalışanlardan oluşuyor. göre gerçekleri söylemek için söylediğimde hiçbir şey gerçek olmuyor. Sizin yaptırdığınız haberlerden sonra sizin yaptırdığınız haberlerden sonra bana karşı gelip göt dediler. Sen böyle şeyler yapmazdın dediler. Üstüne bir de gelip o haberi sildirdiler. Demek ki korkuyorlardı gerçek olduğundan dolayı. Bundan dolayı ben de PD'ye karşı güvenim Sana göç mü dediler. Bana göt dediler. <laughs> Bana göt dediler evet. Sana göt mü dediler? Sana göt mü dediler? Bundan dolayı. Bundan dolayı ben de Fidye'ye karşı güvenim Sana azaldı. Sana mü aldım. dediler? Bana göt dediler. <laughs> Bir de tekrarlıyor. Ey Allah'ım. Ay. Ölüyordum bunu. <laughs> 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 of of. Çok güzel şeyler var ya. Bunları böyle bazen bir dalıyorum ben. Bak bir de bu var. Eightborn Doe Maymun. O neydi ya? <laughs> Last Chess vardı değil mi? İrtaş bir piyon. İrtaş bir piyon. Burada bir de e elimizde silahlar... Ne lan bu? <gülüyor> evet. Kısaltacağız o sırada tipleri bakalım. <laughs> ya atma işte <laughs> Benim Eskinde burada şimdi bak. Benim burada telefonum çalıyor yanlıştır. Hard rap kafası çıkıyor ben, ben de. <laughs> tamam oldu. <laughs> Ulan bir ye scriptimiz vardı. Baga sokuyormuş maymunlar. bir dakika dur bekle telefonum çaldı. Biri <gülüyor> beni revive'layabilir mi? Nasıl yapacağım? Söyleyeyim. Eee 55 55. -oh! Efendim iyi <laughs> misiniz? Nasıl oldun sen Kordi? Sürekli revive at bu kanal. Kanka skin yine değiştirsene skin yapsana. <laughs> ya. Ha siktir dedi kapattı dedi bu. <laughs> <laughs> Bunun şurası çok komik bir de. Biz çıldırıyoruz bir yerde. Dur yorumlarda vardır o kısımlar. Oğlum efsane video. Sabahtan bir 29.57'ye gülüyorum. Rabbim lan. Sen abi <bro>. lan. <laughs> <laughs> Ama burada kafalar yanmış artık. Çok eğlenmiştik bu yayın ya. Özlemişiz ya. Burada dövüyorlar bizi işte intikam alıyor goriller. Allah, <laughs> <Trolleyi özlemişiz. gülüyor> Bak şimdi. Oğlum Amerika'da öyle köpek havlayıp üstüne koştum vuruyorlar. <laughs> Aşağı yuvarlanan kim birinin sesi geliyor. Aşağı yuvarlandık. Kadın memur diyor ki bu iki maymunla yalnız mı kaldım? <laughs> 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 Bak şimdi. Rane başlatıyor burada. arada bir atıyoruz böyle tadımlık eğlenceli şeyler. Sıra düşünmeyeceğim buna. Elim amına koyayım hep. Değil mi? Hı hı. Bu ne? Yukarıdan ne oğlum? Hatır el espri Ne? Olsun <laughs> lazım. Geliyor. yavrum. Sarı lan. Sarı abi lan. Çok iyiydi ya. Ya bunlar aslında troll baktığın zaman da işte ya, arada bir eğlenmek istiyorsun. Şu çok iyi roldü ya. Benim hiç ummadığım solo İki saniye taşak geçeyim diye iki saatlik rol çıkmış bunu koyayım. Dehşetti bu. O zaman sıkıntı yok. Büyük hatalara takıntılıyım. Çok karizma ses ya. Evet. Makineyi <laughs> bırak ben geleyim beni al olur mu? Bir dakika önce ona soralım. Tarık bir şeyler içmek e? ister misin? E ben alkol kullanmıyorum genelde. Bir şeyler içmek ister misin dedim alkol demedim. He ne bileyim içmek deyince. <laughs> Bortakal, yani. su suyu... Dark <laughs> ya. Abi tüm karışmayı karşısı bozuyor ya. Yok lan öyle adamlar rolünü öyle yapıyor. Bir açıklama bile yapmadılar. Bir açıklama bile yapmadınız o. Hadi gidek. Hadi ya. Yeter konuşup konuşup daha çok özletip sonra üç gün kaldı, 2 gün kaldı. Allah Allah ya. rolleri devam. Tabii lan doğa rolleri devam eder. Doğa, doğa. çok eğlenceli. Akar olur. ya. Ya bir de o sunucuya da pas oluyor yani. Aç pilep Arkadaşlar saat 1.30 olmuş. Yarın işi gücü olanlar var, olmayanlar var ama kaçayım ufaktan 8 dönelim. Ee, şu ana kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Sonradan dahil olanlara teşekkür ederim. Donate atanlara, abone olanlara ve aboneliği yenileyenlere teşekkür ederim. Mert'in ellerine sağlık. Moderatörlerim gözlerini öperim. Biz izleyen arkadaşlarımızın canlarını yerim. Öpüyorum hepinizi. Akamadam yayın açtı.